Herkese merhaba, ben Fatma Gül Karaca. Bugün size Memsource'dan bahsedeceğim. Memsource bulut tabanlı 2010 yılında kullanıma sunulmuş ve son yıllarda da popülerliği artmış bir tane çeviri uygulamasıdır. Herhangi bir cihazdan giriş yapabileceğiniz, telefonunuzdan daha kontrol edebileceğiniz bir tane çeviri uygulaması. Şu an Memsource'un ana sayfasındayız. Burada alabileceğiniz paketler mevcut. Yani istediğiniz özelliklere göre bir paket seçebilirsiniz. Tabii ki fiyatlar değişiyor. Ya da kişiye özel bir tane paket hazırlatabiliyorsunuz istediğiniz özelliklere göre. Onun daha önceden demosunu alabilir, kullanabilirsiniz. 30 günlük deneme süreçleri mevcut. Gayet basit bir arayüzü var zaten. İstediğiniz özelliklerin daha detaylı paketlerde ne var ne yok aşağıda bulunuyor. Bunları da inceleyebilirsiniz. Ben size direkt bir tane çeviri yapalım. Proje yapmayı gösterelim. Bu da proje yapmak için bir tane arayüze girdik. 30 günlük bir deneme sürecindeyiz şu anda. Burada Memsource'un kendine ait bir tane çevirisi var. Bunu kullanabilirsiniz. Memsource Translate ya da Google Translate, Microsoft Translator gibi. Ya da eklemek istiyorsanız daha başka bir tane makine çevirisi ekleyebiliyorsunuz. Memsource'da farklı kullanıcılar aynı proje üzerinde çalışabilirler ya da farklı projelere de aynı anda bakabiliyorsunuz. Böyle seçeneklerimiz var. Ben şu an tek kişi çalıştığım için sadece ben varım. Term bases ya da Translation Memories henüz oluşturmadığımız için yok. Burada projelere yeni bir tane ekleyebilirsiniz. Ben henüz bir taneye başlıyordum. Direkt onu göstermeye başlayayım. Kolaylık olsun. Buraya girdiğinizde yeni bir tane işe tıklıyorsunuz ve bir tane dosya ekliyorsunuz. Bir tane Word belgesi ekleyin. Ve hemen bir tane Translation Memory ve Term Base oluşturalım. Create New dedik. Dillerimiz hazır. Bunlara sadece isim verirsiniz. News dedik. Not da ekleyebilirsiniz tabii ki oradan. Yani daha önceden bunlara not ekleyebilirsiniz. Ne zaman teslim etmeniz gerekiyor. Bu tarz arayüzler var. Yeni olup olmadığını ya da ne zaman yapılmaya başlandığını. Gerçekten kolaylık sağlayan bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Buna da gene dillerimiz zaten mevcut. İsim veriyoruz ve başlıyoruz. Zaten her şey hazır. Direkt belgeyi seçtikten sonra burada belgenin üstüne tıklıyoruz.
Şu an böyle bir ekranla karşılaştırdık. Şu gördüğünüz alanda çeviri yapıyoruz. Burada da belgenin görünüşü var. Direkt önceden çeviri yapıyor. Memsource Translate, Pre-Translate'i seçtiğimiz için bizimki önceden çeviri yapıyor. Bu arada şunu da göstereyim. Eğer bakmak isterseniz burada kendi sitesinde Memsource'un klavye kısa yolları mevcut. Yani eğer kullanmayı düşünürseniz buradan bakabilmenizi düşünüyorum. Tabii çevirimize geri gelelim. Burada çeviri yapabiliyoruz. Yani en bariz kısa yolu, en bilindiği Ctrl Enter'dır. Yani gayet kolaylık sağlıyor. Burada diğer değişiklik yapabileceğimiz şeyler var. Termbase, bunları ekleyebiliyoruz gördüğünüz üzere. Quality Assurance'ı zaten otomatik olarak kendisi yapıyor. Değişiklikler ya da yorum eklemek isterseniz. Tabii çeviriye geri gelelim. Yani otomatik olarak çevirimizi yapıyoruz tabii ki biz onu seçtiğimiz için ama siz yapmayabilirsiniz. İşi kabul edebiliriz buradan. Yani öncelikle dosyaya bakıyorsunuz. Seçip seçmeme size kalmış bir durum. Seçtik. Bitirdiğimizde de complete deyip tamamen bitirmiş oluyoruz. Size gösterebileceğim başka ne var? Yani göründüğünüz üzere aslında çok kolay, basit bir yüzey var. Direkt Ctrl Enter diyelim. Hepsi. Mesela kolay bir şekilde Alt T deyip yeni bir terim de ekleyebiliyorsunuz. Mesela Pop'u seçelim buradan. Şöyle seçtik. Buradan isterseniz seçip yeni bir terim eklemek gayet basit gördüğünüz üzere. Daha sonra tabii ki buna bakabilirsiniz. Ben size daha çok buralarda neler var neler yok bunları göstereyim. Diğer uygulamalardan çok bir farkı yok. Artılarından bahsedelim. Artıları bunun bulut tabanlı olması, her yerden ulaşım sağlayabiliyor olmanız. Kendi çevirisine sahip. Birçok kişi aynı anda Belgeye erişim sağlayabilir. Bu tarz kolaylıkları var. Hem belgeyi hem çeviriyi aynı anda görebiliyorsunuz. Bu gerçekten en büyük artılarından bir tanesi. Göründüğü üzere her şey çok basit. Yani çok da bir farkımız yok. Anlatımımız bu şekildeydi. Yani Memsource araştırdığımda ve kullanıcıların yorumlarına baktığımda da çok kolay olduğunu söylediler. Pozitif yorumlara sahip bir uygulama. Eğer kullanmak isterseniz ve başlangıç seviyesindeyseniz kullanabilirsiniz. Yani ben bir öğrenciyim ve açıkçası hiç zorluk çekmeden bunda bir çeviri yapabiliyorum. Direkt çevirinin tamamını yapmayalım. Zaten size temel kavramlarını göstermiş bulundum. Eğer daha sonra kullanmak isterseniz seçebileceğiniz bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Bitirelim direkt. Yani böyleydi. Bunu tabii ki değiştirebilirsiniz daha sonradan. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.